Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün Sin City Token hakkında düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şu çok güzel bir özellik oldu. Metaverse damgasını yedi şu an Sin City. Bu çok hoş bir şey. Ee, en azından bulunduğu ekosistemi bariz bir şekilde belli ediyor. Şimdi arkadaşlar bakın, bugün yüzde otuz düşüş, daha da fazla düştü aslında da biraz toparlamış görünüyor. Sanırım sıfır nokta yirmi sekizlere kadar falan düştü. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle açıklayayım. Bakın burada dolaşan arzı yazıyor. Dolaşan arz çok az olan coinler bu tip ataklara çok müsait, yani hızlı hareketlere çok müsait olur. Dolaşan arz ne kadar azsa e, hızlı ataklar o kadar yüksek olur. Yani yükselirken de bunlar hızlı bir şekilde yükselir. Düşüyorken de hızlı bir şekilde yine düşer arkadaşlar. Şimdi mesela bunu mesela bir balina almıştır buralarda. Bakın günümüz için ne kadar ucuz görünüyor bu seviyeler, görüyor musunuz? Bunu buralarda almıştır, toplamıştır. Ufak ufak çaktırmadan gizli gizli toplamıştır arkadaşlar bunu. Bakın burada mesela bunu bir iki kişi bile yapmış olabilir yani. Şak diye insan gibi satmadılar bunu. Hani arkadaşlar burada sorgulamanız gereken, hani panik olmamak için şöyle olması lazım bunun bence. Yatırım yapıyorken neyi aldığınızı bilmeniz lazım. Yani mesela Sin City'yi aldık biz ama neden aldık bunu bilmeniz lazım. Hani bunu nedenlerini kendinize sorgulayıp mantıklı bir e, sisteme oturtturmanız lazım. Hani oturtturmazsanız bu düşüşte arkadaşlar satarsınız. Bakın ben bunu bir önceki videomda da söyledim. Hani açıp bakarsanız diyorum zaten ben bunu sıfır nokta iki ile iki küsürlerden falan aldım arkadaşlar. Bakın benim paramın yarısı burada gitmiş değil mi? Bakın buralara gelmiş ama ben elimden çıkarmadım. Hani çünkü aldığım nedenler vardı. Kendimce mantıklı bir nedenlere oturtturdum bunu. O yüzden hiç panik olmadım. Eğer siz de mesela böyle bir nedenlere oturtturursanız, neden aldığınızı bilirseniz böyle düşüşlerde panik olup satmazsınız. Buralarda mesela çok kişi satmıştır. Hani bakalım süreç nasıl işleyecek. Ben hiç garantisini veremem tabii de. Daha çok yükselir mi, daha çok düşer mi bunun garantisini veremem ama hani buralarda çok kişi panik olmuştur diye tahmin ediyorum bu satışa, satıştan dolayı. Arkadaşlar bir kitap var, bundan bahsedeyim. Bir borsa spekülatörünün anıları diye. O kitaptaki baş kahramanımız, karakterimiz bir yatırım aracına o kadar çok yüklü elinde var ki. O yatırım aracını biliyor yükseleceğini de. Atıyorum gümüş müydü, bakır mıydı ya da demir de, demir de olabilir. Şu an bayağı oldu okuyalı. Demir de muhtemelen. Şimdi orada mesela şey yapıyor bu adam. Biliyor demirin yükseleceğini, fiyatının yükseleceğini biliyor. Elinde de yüklü miktarda demir var. Ondan sonra bir an bir gün böyle satmaya başlıyor elinde, elindeki bütün malı. Satıyor, satıyor, satıyor. O kadar çok satıyor ki arkadaşlar. Fiyatı iyice düşüyor. Bu sefer insanlar panik oluyor. İnsanlar da satmaya başlıyor. Fiyat daha felaket düşüyor. Bu sefer adam aşağıdan ucuz ucuz topluyor güzel güzel. Fiyatın da yükseleceğini biliyor. Sanırım demir yollarına, demir yolları için e, demire ihtiyaç vardı. Hani biliyordu onun haberinin olacağını. O şekilde çok yüksek karlar yapıyor arkadaşlar. Hani kitabı okumanızı tavsiye ederim. Kitap mutlaka okuyun arkadaşlar. Kitap çok önemli. Yatırımda gerçekten başarılı, başarılı olmak istiyorsanız mutlaka yani belli başlı klasik kitaplar vardır. En azından onları okuyun. Kendi düşüncem tabii. Şimdi bir de arkadaşlar hani bu neden aldığınızı bilmenizin önemine tekrardan değinecek olursam mesela arkadaşlar Mina protokolden bahsedeyim. Pardon.
Şimdi bu Mina protokol arkadaşlar yani istediği kadar düşsün. Yani benim maliyetim tamam şu an buraların daha altında ama yani istediği kadar düşsün Mina protokol, ben bunu toplamaya devam ederim. Çünkü Mina böyle evrende tek yani. Mesela şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Ailesel Akdeniz ateşi diye bir hastalık vardır. Bu hastalığın hastalık hastalık bulunan ilk kişiler ayda bir e, sancılar halinde gelen, ataklar halinde gelen karın ağrıları olur. Düzenli olur bu ağrıları bu hastaların. Arkadaşlar bu hastalığın tek bir ilacı var. O da kolşisin. Kolşisin bu atak sıklığını azaltır ve kolşisinin muadili yoktur. O yüzden kolşisin o kadar kıymetlidir ki o hastalar için muadili yoktur. Tektir. Çok kıymetli bir ilaçtır. Hani ben Mina'yı ona çok benzetiyorum arkadaşlar. O yüzden mesela Mina ilk ona girebileceğini düşünüyorum ben. E, ilk on kripto para birimi arasına gireceğini düşünüyorum ben Mina'nın. Yani istediği kadar düşsün yani. Bunun çünkü yapmış olduğu teknoloji, yapmış olduğu e, sistem evrende tek, kripto para ekosisteminde tek. Hani o yüzden mesela çok ne kadar da bekleteceğini bilmiyorum ama ne kadar bekletirse bekletsin. Ben bundan güzel paraları yiyeceğimi biliyorum mesela. Hani neye aldığınız çok önemli. Burada söylemek istediğim bu. Bu şekilde arkadaşlar Sin City Token'da hani şu an stake'ler başladı zaten. Hani fiyat bakalım buralarda seyredecek mi düşecek mi ama hani neden aldığınızı bilirseniz en azından satmazsınız. Ben Metaverse'ün ilerleyen zamanlarda tekrardan yüksek ataklara e, yüksek ataklar yapacağını düşünüyorum tekrardan. Birkaç habere bakar arkadaşlar bu işler. Yarın öbür gün kalkar başka bir şirket der ki ben şu kadar yatırım yaptım. Atıyorum Apple der ki ben on milyar dolarlık yatırım yapıyorum Metaverse'e. O zaman bunları o zaman siz görün. Bakın nerelere gelecek bunlar. Ama bu mesela Sin City Token'da şu, şu mesela riskli arkadaşlar. Tabi burayı da gösterdim. Şuraya da bak. Buna değineyim. Hani bu Sin City'nin en riskli durumu şurası. Şimdi bakın bunun dolaşan arzı yirmi altı milyar adet, yirmi altı milyon adet. Toplam e, arz bir milyar adet. Hani şu an için bu sıkıntı değil. Bunu bir iki kişi bu düşüşü yapmış olabilir ama yarın öbür gün bu şirket piyasaya fazla fazla token sürerse işte o zaman bu çekilecek coin olmaz yani. Piyasaya fazla fazla atıyorum şu an yirmi altı milyon adet. Bir yirmi altı milyon daha adet e, saldığını düşünün. O zaman bunun değeri o kadar çok düşer ki. Hani bunu ayarlamaları lazım. Salacaklarsa da piyasaya ufak ufak yapmaları lazım bunu. Burada dikkat edilmesi gereken şu. Şu miktar artıp da düştü, düşüyorsa eğer o zaman bu coin'de risk vardır, sıkıntı vardır. Hani şu an için dediğim gibi bunu bir kişi, iki kişi, belki üç kişi bile yapmış olabilir yani çok sağlam sattılar. Bu şekilde arkadaşlar söylemek istediklerim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Herkese bol kazançlar dilerim.